İyi günler. Ben spikeriniz Emre Ayaz. Sessiz Çığlıklar Bülteni ile karşınızdayız. Değerli dinleyiciler, bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Kadınların yaşamının her alanlarda varoluşunu kutladığımız bu özel günde aynı zamanda kadınların yaşadığı sorunlara da dikkat çekmek istiyoruz. Bugün kadınların eşitlik, adalet ve özgürlük mücadelesinin yanında maalesef çok acı bir gerçeği de hatırlatmak zorundayız. İzmir'de yaşayan 20 yaşındaki İlayda Alkan 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde öldürüldü. Olay 8 Mart gecesi Konak Üst Geçidi yakınlarında meydana geldi. Aynı yemek şirketinde çalışan Oya Tarhan ile kızı İlayda Alkan, Kadınlar Günü'nü kutlamak için gittikleri eğlence mekanından dönerken bıçaklı saldırıya uğradı. Yaralılardan İlayda Alkan doktorların müdahalesine rağmen kurtarılamadı ve olaydan bir gün sonra toprağa verildi. 3 Mart 2009 tarihinde lise öğrencisi olan Münevver Karabulut, Cem Garipoğlu tarafından öldürüldü. Karabulut'un cansız bedeni çöp konteynerinde parçalanmış halde bulundu. Katil zanlısı Cem Garipoğlu cinayetten sonra kaçmış ve 197 gün sonra emniyet güçlerine teslim olmuştu. 11 Şubat 2015 Özgecan Aslan. Henüz 19 yaşında olan Özgecan Aslan 11 Şubat 2015'te evine gitmek için bindiği minibüste öldürüldü. Özgecan okuldan çıktıktan sonra Tarsus'ta bir alışveriş merkezinde arkadaşıyla birlikteydi. Alışveriş merkezinde arkadaşından ayrıldı ve Mersin'e gitmek için şehirler arası sefer yapan minibüse bindi. O saatten sonra Özgecan Aslan'dan haber alınamadı. Özgecan bindiği serviste şoförün tecavüz girişimine direndiği için öldürüldü ve 3 kişi tarafından cesedi ormanda ateşe verildi. O gün hepimiz Özgecan olduk. Acısını yüreğimizde hissettik. 18 Ağustos 2019 Emine Bulut. 2019 yılında boşanmak istediği eşi tarafından 10 yaşındaki kızının gözleri önünde öldürüldü. Emine'nin son sözleri "Ölmek istemiyorum" oldu. Kızının ise "Anne ne olur ölme" sözleri hafızalara kazındı. Bu sözler ülkemizde kadına yönelik şiddetin ciddiyetini bir kez daha gözler önüne serdi. Saldırı esnasında duyulan Emine Bulut'un "Ölmek istemiyorum" çığlığı Türkiye'de kadın cinayetlerine karşı tepkinin sloganı oldu. Hepimiz Emine'nin feryadını duyduk ve bir kez daha kadına yönelik şiddete karşı ayaklandık. 16 Temmuz 2020 Pınar Gültekin. Pınar Gültekin 2020 yılında Muğla'daki eski erkek arkadaşı tarafından öldürüldü. Cansız bedeni ormanlık alanda bulundu. Evli ve bir çocuk babası olan 32 yaşındaki katil zanlısı Pınar'a şiddet uygulayarak onu önce bayıltıp daha sonra boğarak cinayeti işlediğini sorgusunda itiraf etti. Pınar boğulduktan sonra henüz hayattayken yakıldı. Katili ise ilişkilerinin olduğunu ve kendisini terk etmek üzerine yaşanan tartışma sonucu cinayeti işlediğini iddia etti. Bu vahşet Pınar'ın ailesini ve arkadaşlarını yasa boğarken toplumda büyük bir infiale yol açtı. Bu acı olay kadınların yaşamının ne kadar tehlikede olduğunu bir kez daha gösterdi. Sizlerden ricamız bu konuda duyarlı olmanız ve şiddete karşı sessiz kalmamanız. Kadınlarımızın güvenliği, özgürlüğü ve yaşamı için birlikte mücadele edelim. Haberleri sizlere aktardık. Bir sonraki Sessiz Çığlıklar Bülteni'nde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.